Gelelim tekrar korona meselesine. Korona ihtiyaçları değiştirdi. Bu değişim aslına bakarsanız icatlara da yansımış gibi görünüyor. Ar-Ge merkezlerinde neler üzerinde çalışılıyor? Bu sorunun cevabıyla yola çıkacağız. Şimdi sözü muhabirimiz Adem Hançer'e bırakacağız.
Koronavirüs sürecinde teknoparklarda Ar-Ge çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Özellikle koronavirüsle mücadele kapsamında yeni icatlar ortaya çıkıyor. Tabii ara vermeden devam ediyor dedik. Biz de Yıldız Teknopark'tayız. Yıldız Teknopark Genel Müdür Yardımcısı İsa İnci yanımızda. Öncelikle hoş geldiniz. Yıldız Teknopark Türkiye'deki teknoparkların önde gelen isimlerinden bir tanesi. Bu pandemi sürecinde neler yapıldı, nasıl çalışmalar yaptınız?
Öncelikle teşekkür ederiz. Biz Yıldız Teknopark ailesi olarak bu yaklaşık 5 yıldır sağlık teknolojileri dikeyinde faaliyet yürütmeye devam ediyorduk. Bunları ilk etapta başladığımız noktada sağlık teknolojilerinin akademisyen hocalarımızla entegre devam etme sürecini başlattık. Evet. Teknik üniversite olmamız hasebiyle bizim daha çok bu tıbbi cihazlar ve onun yanı sıra genetik ve biyomühendislik fakültelerimiz dolayısıyla da ilaç ve aşı alanında faaliyet yürütüyoruz. Teknopark alanında faaliyet yürüten firmalarımız da burada ilaç sektöründe özellikle devam eden büyük firmalarımız söz konusu. Evet. Bu alanda tabii sağlık teknolojileri dikeyinde çalıştığımız için birçok startup'ımız ve bunun yanı sıra büyük firmalarımızla beraber yatırım süreçlerine de devam ettik. Bu Covid-19 sürecinde ise geldiğimiz noktada şu an için bizim ilaç ve aşı ve bunun yanı sıra tıbbi medikal cihazlar alanında faaliyet yürüten birçok firmamız şu an için söz konusu.
Peki, aşı konusunda neredeyiz? Yol kat edildi mi? Durum nedir?
Bunun tabii uzun bir süreç, malumunuz çok da kirli bir piyasa. Bununla ilgili her üniversitemiz çalışmalarını yürütüyor. Cumhurbaşkanımız da son dönemde bu faaliyetle ilgili bir açıklama da yapmıştı. Evet. Her üniversite kendi uhdesinde ve kendi yetkinlikleri ve kabiliyetleri neticesinde bu konu hakkında çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz de var olan peptitlerle ilgili bir aşamadayız şu an için. Bu araştırma aşamasının şu an uzun bir periyodun 3'te 1'lik kısmını tamamlamış olduk. Çalışmalar devam edecek.
Peki hem pandemi süreci ve normalleşme sürecinde hayatımızı kolaylaştıracak ne gibi icatlar yapılıyor veya neler çalışmalar yapılıyor?
Tabii öncelikle bizim ilk etapta başladığımız bir immün sistemin geliştirilmesiyle ilgili özellikle ecza firmalarımızın yoğunluğu dolayısıyla kendi bünyemizde faaliyet yürüten startuplarımızla bununla ilgili vitamin ilaçlar üretilmeye başlandı. Evet. Bunun yanı sıra antiviral yenilebilir sprey ile meyve ve sebzeleri çok rahatlıkla sprey, antiviral bir sprey ile korumaya alabiliyoruz. Daha sonra onları da yenilebilir hale getirebiliyoruz. Bunun yanında bir solunum cihazımız var. Solunum cihazını da yine akademisyen hocalarımız marifetiyle bir solunum cihazı geliştirdik. Bunun diğer solunum cihazlarından farkı çok daha kısa sürede toparlanabilip Daha düşük maliyetle ihracata yönelik faaliyet yürütecek bir ürün ortaya koyduk. Bunun yanı sıra otonom hastane robotu geliştirerek özellikle sağlık çalışanlarımızın belirli amaçlardaki bu bulaş riskini düşürecek şekilde bir otonom hastane robotu geliştirdik. Hastane robotunun amacı bu yeni dönemde ortaya çıkan kolaboratif robotlar ile bu co-robotlar var olan sağlık teknolojisi alanındaki teçhizatların taşınması ve bu taşınmalar sırasındaki işte bulaş riskinin düşürülmesi gibi birçok konuda bizlere yardımcı oluyorlar.
Evet. Sonraki süreçte peki Ar-Ge'si devam eden neler var kısa vadede bakacak olursak?
Kısa vadede otonom hastane robotumuz şu an için kullanıma hazır. Ve bunun yanı sıra tabii biz kısa vadede şunu da yapmayı planladık. Bizim İstanbul Kalkınma Ajansı destekli yenilikçi sağlık teknolojileri platformu geliştirdik. Bu platform kapsamında yapmayı arzuladığımız şey bir kendi bünyesinde hackathon ve bir hızlandırıcı program düzenlemek. Bu kısa vadede var olan bu ilk iş fikirlerini 3 ay içerisinde değerlendirip hayata geçirilecek şekilde konsolide etmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili en hızlı şu an için aktif kullanılan robotumuz, antiviral spreyimiz, solunum cihazımız, bunların hepsi şu an için devrede. İlaç ve aşı uzun bir periyot ama onun yanı sıra diğer ürünler şu an için devrede.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, dediğimiz gibi teknoparklarda çalışmalar devam ediyor. Yıldız Teknopark'ta da durum aynı, Ar-Ge çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. İsa İnci hocamız, Genel Müdür Yardımcısı, çalışmalar hakkında bize bilgi verdi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.